Survivor'da bu haftanın olaylı üçüncü dokunulmazlığını hangi takım kazandı? İsmail Balaban'ın o kötü sakatlığı. Hikmet ve Batuhan birbirine girdi. Çılgın Sedat şov yaptı. Bakın Survivor'da bu haftanın üçüncü kadın dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da hemen hemen her dokunulmazlık oyununda bir kavga ve sakatlık yaşanıyordu. Fakat bu seferki gerçekten bambaşka. İsmail Balaban'ın fragmanda gösterilen o büyük sakatlığı herkesi bugün ekranı kilitledi. Ama zaten dediğim gibi ekranı kilitlenmek için yapılmış bir şeydi. İsmail Balaban ondan sonra kalktı ve devam etti. Son zamanlarda zaten çoğu Survivor sever bundan şikayetçi. Fragmanda öyle şeyler görüyoruz ki acaba diyoruz bölüm başladığında galiba bir iki tane yarışmacı ölecek. Ama ondan sonra bakıyoruz sıyrık bile yok. Acun Ilıcalı ne azarlamış, galiba birini kovdu diyoruz. Ondan sonra bölümü izlediğimizde hiçbir şey yok. Çoğu Survivor sever artık bundan sıkıldı. Rating uğruna bu kadar fazla yalan söylenmesi çoğu Survivor severi kızdırıyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Ve sence Hikmet'le Batuhan kavgasında kim haklı? Muhakkak düşünceni yorumlarda yazmayı unutma. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın olaylı dokunulmazlık oyununu kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.